Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Seyit Ahmet Kılınç. altıncı sınıf Fen Bilimleri dersimizin ilk ünitesi olan Güneş Sistemi ve Tutulmalar konusuyla sizinleyim. Bu ünitemizin ilk bölümü olan Güneş Sistemi konusunu daha önceki dersimde anlatmıştım. Eğer izlemediyseniz muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok detaylı bir anlatımdı ve sizin için çok faydası olacağını düşünüyorum. Bugünkü konumuz ise güneş ve ay tutulmaları. Hazırsanız başlayalım. Önce neler öğreneceğimize bir bakalım isterseniz. Güneş tutulmasının ne olduğunu ve nasıl gerçekleştiğini öğreneceğiz. Ay tutulmasının ne olduğunu ve nasıl gerçekleştiğini öğreneceğiz. Güneş ve ay tutulması arasındaki benzerliklere ve de farklılıklara bakıp konumuzu bitireceğiz. Güneş tutulmasıyla başlayalım. Güneş ile dünya arasına güneş ışınlarına engel olacak şekilde bir gök cismi girerse acaba ne olur? Bunu hiç düşündük mü? Değerli arkadaşlar, ay dünyamızın etrafında eliptik bir yörüngede dönmekte. Bizim e, dünyamızın etrafında dönen tek uydumuz arkadaşlar. Bazen bu dönüşü sırasında dünya ile güneş arasına giriyor ve dünyaya gelen ışığın bir kısmını engelliyor. İşte bu durumda arkadaşlar dünyanın belirli bir bölgesi güneş ışığı alamıyor maalesef. Ve bunun sonucunda bir doğa olayı olan güneş tutulması meydana geliyor. Bakın dikkat ettik mi? Ay geldi ve güneşten gelen ışığı kesti. Şu bölgede güneş tutulması meydana geldi. Bu daha da güzel. Dikkat edersek bakın şu bölgede güneş tutulması meydana geliyor. Güneş tutulması sırasında dünyanın belirli bir bölgesi ayın gölge konisi içinde kalıyor arkadaşlar. Bu bölge güneş ışığını almıyor ve güneş tutulması meydana geliyor. Gölge konisinden kastımız şu arkadaşlar. Bakın şu bölge güneş tutulmasına maruz kalıyor. Gölge konisi dediğimiz şey şu. Yani ayın arkasında oluşan gölge konisi. Şu bölgede arkadaşlar dünyanın üstüne denk geldiği için dünyanın bu bölgesi ışığı almıyor ve doğal olarak bu bölgede güneş tutulması meydana geliyor. Yani güneş tutulmuş oluyor. Görünmüyor yani. Güneş tutulması dünyadan sadece belirli bölgelerde görülür. Dünyanın geri kalanı güneş tutulmasını göremez arkadaşlar. Bakın güneş tutulması sadece şu anda şu K denen bölgede görülüyor. Geri kalan şu biraz daha böyle gri olan bir bölge var. Bu bölgelerde parçalı e, güneş tutulması görülürken şu aydınlık olan bölgelerde ise güneş tutulması hiç görülmüyor. Yani güneş tutulmasını aklımızda şu şekilde tutalım. Sadece belirli bölgeler izleyebiliyor. Geri kalan bölgeler ya parçalı şekilde izliyor ya da hiç izleyemiyor. Güneş tutulmasının olabilmesi için ayın muhakkak yeni ay evresinde olması gerekiyor. Bakın bu sorularda çok fazla karşınıza çıkar. Bunu aklınızda çok e, dikkatli bir şekilde yazın. Yani güneş tutulmasının olabilmesi için ayın muhakkak yeni ay evresinde olması lazım. beşinci sınıftan hatırlarsanız arkadaşlar ay yeni ay evresinde güneş ile dünya arasında yer alıyordu. Yani şu arada geldiği zaman bakın o zaman güneş ışığını kesip şu bölgede güneş tutulması meydana getirebilir. Yani muhakkak yeni ay evresinde olması gerekiyor.
Peki şimdi biz şunu biliyoruz. on iki ay var ve on iki kere, on iki kez yeni ay oluşuyor. Ama her yeni ay evresinde arkadaşlar güneş tutulmuyor. Bunu biliyoruz. Acaba bunun nedeni ne? Değerli arkadaşlar, ay dünya etrafında yörüngesini bu şekilde düz olarak dönmüyor. Yani ayın dünya etrafındaki yörüngesindeki hareketi bu şekilde düz değil. Ay e, yörünge düzlemi ile dünyanın yörünge düzlemi arasında yaklaşık olarak beş derecelik bir fark var. Yani ay bu şekilde dönmüyor arkadaşlar. Böyle dönüyor. Böyle dönmüş olsaydı her seferinde arkadaşlar her yeni ayda güneş tutulması olurdu. Ama böyle döndüğü için arkadaşlar her seferinde güneş tutulması olmuyor. Ayın dünya etrafındaki her dolanımı güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuya gelmesine neden olmuyor. Yani her seferinde dünya, ay ve güneş aynı doğrultuya gelmediği için arkadaşlar e, güneş tutulması meydana gelmiyor. Yani kısacası böylece her ay e, yani güneş tutulması oluşmuyor. Tamamen ayın e, yörüngesiyle alakalı bir olay. Bir yılda en az iki, en fazla da beş kez güneş tutulması meydana gelebiliyor arkadaşlar. Güneş tutulması sırasında ayın güneşe olan uzaklığı dünyanın güneşe olan uzaklığından daha azdır. Bakın ayın dünyaya olan uzaklığı şu gördüğümüz pembe olan, e, dünyanın güneşe olan uzaklığı ise şu gördüğümüz yeşil olan. Bakın ayın e, daha az, dünyanın daha fazla. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. E, güneş tutulmalarında güneşe çıplak gözle bakmak çok tehlikelidir. Çünkü güneş ışınları gözlerimiz için arkadaşlar direkt alındığında çok çok zararlıdır. Gözümüze kalıcı zararlar verebilir. Tutulmayı ancak koruyucu gözlükler takarak gözlemleyebiliriz. Bakın şu gördüğümüz bir koruyucu gözlük. Şimdi yorumlama kısmına gelelim arkadaşlar. Bilmek dışında bir de yorumlayabilmek önemlidir. Bakın size bir bilgi vereceğim şimdi. Bilim insanları ayın ilk oluşumunda dünyadan sadece yirmi iki bin beş yüz kilometrede uzakta olduğunu söylüyor. Yani ay ilk oluştuğu zaman dünyaya uzaklığı yirmi iki bin beş yüz kilometre. Ama bugünkü uzaklığına baktığımız zaman üç yüz seksen dört bin kilometre. Yani ay dünyamızdan uzaklaşmış. Ve hala uzaklaşmakta, bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Ay dünyaya, dünyadan her yıl üç nokta sekiz santimetre uzaklaşmakta. Yani sürekli uzağa giden bir ayımız var. E, şu anki üç yüz seksen dört bin kilometre olduğuna göre arkadaşlar uzaklığımız yaklaşık olarak biz yüz yetmiş bir bin kilometre e, arkadaşlar e, ayla aramızı açmışız. Peki benim sorum şu olacak. Ay dünyaya daha yakın olsaydı, yani ilk baştaki gibi daha yakın olsaydı acaba güneş tutulması daha mı çok izlenirdi? Yani daha mı geniş bir alanda izlenirdi yoksa daha mı dar bir alanda izlenirdi? Arkadaşlar bakın güneş tutulmasının gerçekleştiği yer böyle. Şimdi ay dikkat ederseniz şu anda yani dünyamızın konumuna göre bu şekilde. Ama daha yakın olduğunu hayal edelim. Bakın dikkat ettiniz mi? Bu ay tutulma, şey güneş tutulmasının olduğu bölge daha da genişledi. Yani eğer ay dünyaya daha yakın olsaydı dünyadaki e, gölgesi daha büyük olacaktı.
Ve bundan dolayı da daha geniş alanlarda güneş tutulması meydana gelecekti. Yani daha fazla alanda güneş tutulmasını izleyebilecektik. Şöyle küçük bir bölgede değil de böyle daha büyük bir bölgede izlemiş olacaktık. Yakın olsaydı. Peki uzaklaştığını söyledik. Ay dünyadan daha uzak olsaydı, yani çok çok daha uzağa gitse acaba nasıl olur? Bir de ona bakalım. Değerli arkadaşlar, ay dünyadan çok daha uzak bir noktaya giderse bu sefer e, gölge konisi dünya üzerine düşmeyecektir. Gölge konisi dünya üzerine düşmeyeceği için de e, dünyadan e, bakan birisi artık e, güneş tutulması diye bir şeyi göremeyecektir. Mesela e, milyonlarca yıl sonra e, ayın çok daha e, uzaklaşacağı ve güneş tutulmasının e, olmayacağı, bir daha olmayacağı e, bilim insanları tarafından söyleniyor. Yani şu şekilde değil, bu şekilde olursa maalesef e, güneş tutulmasını bir daha göremeyeceğiz. Peki gelelim e, diğer tutulmamıza, ay tutulması. Acaba ay tutulması nasıl gerçekleşiyor? Değerli arkadaşlar, e, ayın dünya etrafındaki dönüşü sırasında bazen ay dünyanın gölgesine giriyor. Ve ay güneşten ışık alamıyor. Bakın şu durumda güneşten ışık alamadığı için bu olay ay tutulması olarak adlandırılıyor. Fakat burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Ay tutulması sırasında e, ay tamamen böyle kapkara hale gelmiyor. E, bunun sebebi var. Çünkü ay tutulması sırasında dünya atmosferi güneşten gelen ışığın bir kısmını kırıyor. E, ve bu kırılmalardan en fazla kırılıma uğrayan kırmızı ışık. Bakın e, en fazla kırılıma uğrayan kırmızı ışık. Mavi ışık az uğruyor, kırılı, e, kırmızı ışık ise çok fazla kırılıma uğruyor. Doğal olarak dünyadan bakan birisi ayı böyle kızıl renkte görüyor. Yani ayın tutulması durumunda böyle kızıl renkte görülmesinin sebebi tamamen dünya atmosferinin güneş ışığını kırmasından kaynaklanıyor. Başka bir şey değil yani. Güneş ışığı kırılıyor ve en fazla kırılıma uğrayan kırmızı olduğu için ay da dünyadan bakıldığında böyle kızıl renkte görülüyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Az önce şunu söylemiştik. Güneş tutulması sırasında muhakkak e, koruyucu güneş ekipmanlarıyla güneşe bakmamız gerekiyor. Ama ay tutulmasının da arkadaşlar böyle bir şey gerek yok. Yani ay tutulması çıplak gözle de rahatlıkla seyredilebilir. Çünkü e, buradaki gelen ışık çok güçlü bir ışık olmadığı için göze zarar vermiyor. Değerli arkadaşlar, ay dünyanın gölge konisi içerisinde kaldığında dünyanın geceyi yaşayan bütün bölgeleri ay tutulmasını gözlemleyebiliyor. Bakın ay şu durumdayken gece olan her yer, yani her yer güneş şey ay tutulmasını izleyebiliyor. Ama biraz önce dikkat ederseniz ben şunu söylemiştim. Güneş tutulmasını sadece dünyanın belirli bir bölgesi izleyebiliyor. Ay tutulmasını gece olan her yer, güneş tutulmasını ise sadece gündüzde belli bir bölge izleyebiliyor. Yani bu çok çok önemli bir nokta.
Buna dikkat etmenizi istiyorum. Dünyanın sadece belirli bir bölgesi, yani şu bölge, ama ay tutulmasını dünyanın gece olan her yerinde izleyebiliyoruz. Bir de şuna dikkat edelim arkadaşlar. Güneş tutulması çok kısa sürüyor. Yani birkaç dakikada bitiyor güneş tutulması. Ama ay tutulması arkadaşlar çok daha uzun süren e, gerçekleşen bir olay. Birkaç saat ay tutulmasını gözlemleyebiliyoruz. Ay tutulması sırasında ayın güneşe olan uzaklığı dünyanın güneşe olan uzaklığından daha fazladır. Yani bu sefer de ay güneşe daha fazla uzakta, dünya daha yakında olmuş oluyor. Ay tutulmasının olabilmesi için de arkadaşlar muhakkak ayın dolunay evresinde olması gerekiyor. Bakın ay tutulması şu şekilde gerçekleşiyordu. Yani ayın e, böyle e, dünyanın gölgesine girmesi gerekiyor. Peki şimdi şekle bir bakalım. Ayın dünyanın gölgesine girdi. Bakın güneş burada. Ayın dünyanın gölgesine girebileceği bölge işte bu bölge. Yani ayın muhakkak dolunay evresinde olması gerekiyor. Dolunay evresinde ay tutulması olabilir. Onun dışında yeni ay falan ilk dördünde bunlarda e, ay tutulmasını gözlemleyemeyiz. E, değerli arkadaşlar, şimdi şunu biraz önce söylemiştik. Yani güneş tutulmasını her ay izleyemiyoruz. Burada aynı durum ay tutulması için de geçerli. Ay tutulmasını da her ay izleyemeyiz. Çünkü e, bu yine ayın yörüngesiyle alakalı olan bir olay. E, ayın yörüngesi arkadaşlar e, beş derecelik bir farkla dönüyor dünyaya göre. E, bu yüzden de her ay e, dünya, güneş ve ay aynı hizaya gelmiyor. Yani ay dünyanın gölgesine girmiyor her zaman. E, her dolunayda ay dünyanın gölgesine girmiyor. E, doğal olarak da arkadaşlar ay tutulması her ay gerçekleşmiyor. Ay tutulması yılda iki üç kez gerçekleşebildiği gibi arkadaşlar bazen hiç gerçekleşmeyebiliyor. Tamamen yörüngeyle alakalı bir olay. Ay tutulmasının olabilmesi için bunu tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ay, dünya ve güneşin muhakkak aynı doğrultuya gelmesi gerekiyor. Bakın bu ne? Güneş, bu ne? Dünya, bu da ay. Bakın üçü de aynı doğrultuda olmak zorunda. Yoksa olmaz. Yani bunun üçünün aynı doğrultuya gelmesi gerekiyor. Güneş tutulması ve ay tutulması arasındaki farklara bakalım şimdi isterseniz. Değerli arkadaşlar, güneş tutulmasında ay dünya ile güneş arasındadır. Bakın ay dünya ile güneş arasında. Ay tutulmasında ise dünya güneş ile ay arasındadır. Bakın dünya güneş ile ayın arasında. Dünyanın belirli bir bölgesi güneş ışığını alamıyor. Bakın şu bölge güneş ışığını alamıyor. Burada ise ay dünyanın gölge konisi içine girdiği için arkadaşlar ayın tamamı güneş ışığını alamıyor. Ayın yeni ay evresinde olması gerekiyor. Şu bölgede muhakkak yeni ay evresi olması gerekiyor. Yani güneş tutulmasında yeni ay. Ee, arkadaşlar ay tutulmasında ise muhakkak ayın dolunay evresinde olması gerekiyor. Bu gündüz yaşanan belirli bölgelerde izleniyor arkadaşlar. Gündüz olması gerekiyor ve belirli bir bölgede izleniyor. Ee, ay tutulması ise gece yaşanan bölgelerde gözlemlenebiliyor. Dünyanın güneşe olan uzaklığı ayın güneşe olan uzaklığından daha fazla arkadaşlar. Burada dünya daha uzakta. Bu bölgede ise arkadaşlar ay daha uzakta olmuş oluyor. Bu e, güneş tutulması dediğimiz olay arkadaşlar birkaç dakika gözlemlenebiliyor. üç dört dakika falan. Ama ay tutulması birkaç saat gözlemlenebiliyor.
Daha dar bir alanda gözlemleniyor. Yani şu bölge mesela çok geri kalan kısım izlemiyor mesela. Ee, dar bir bölgede izleniyor bu yüzden. Ay tutulması ise gece olan bütün bölgelerde izlendiği için arkadaşlar daha geniş bir alanda gözlemlenebiliyor. Ay güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını burada engelliyor. Burada ise arkadaşlar dünya aya ışığın ulaşmasına engel oluyor. Son olarak da güneş tutulmasını izleyebilmek için koruyucu ekipman kullanmamız gerekiyor. Ama ay tutulması için böyle bir şeye gerek yok. Bu farklara dikkat edin. Ee, sınavda da muhakkak bu farklarla ilgili sorular gelecektir arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Peki güneş tutulması ve ay tutulması arasındaki bu sefer benzerliklere bakalım. Neler varmış? Değerli arkadaşlar, her iki olay da belirli sürelerde gerçekleşiyor. Yani böyle sürekli gerçekleşen olaylar değil. Gerçekleşebilmesi için ay, güneş ve dünyanın aynı doğrultuya gelmesi gerekiyor. Bakın güneş, ay, dünya aynı doğrultuda. Burada da aynı doğrultuda. Sadece yerleri değişiyor. Burada güneş, ay, dünya olurken burada güneş, dünya, ay şeklinde bir e, değişim oluyor. Ama ikisinde de aynı doğrultuya gelmek zorunda. İki olay da ışığın doğrusal yolla yayıldığını bize kanıtlıyor. Çünkü doğrusal yolla yayılmasaydı arkasında gölge oluşmazdı. Gölge oluşumu ile arkadaşlar gerçekleşen olaylar, birincisinde ayın gölgesi dünya üstüne düşüyor. İkincisinde ise e, dünyanın gölgesi ayın üzerine düşerek ay tutulmasına neden oluyor. E, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.